Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere Ekstrem Endemik Yayınlarının yedi günde A Y T sayısal setini göstermiş olacağım. Akıllı tahta uygulamasını aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de indirebilirsiniz. Yaklaşık doksan megabayt. Evet, karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. yedi günde A Y T sayısal Endemik Yayınlarının. Mesela birinci güne tıklayalım. Burada liste de var arkadaşlar, bakabiliyorsunuz. İşte birinci gün, ikinci gün, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci gün şeklinde. Biz mesela matematikten başlayalım. Birinci güne bir tıklayalım. Ne demiş? Polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar. Hatta biraz daha yaklaştırayım. Evet, birinci günde polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar ve eşitsizlikler matematik adına toplamda yetmiş iki tane soru var. Fizik adına kuvvet ve hareket toplamda yüz dört tane soru var. Kimya için de bu tabii ilk gün için plan. Atomun kuantum modeli, periyodik sistem ve elektron dizilimleri, periyodik özellikler, elementleri tanıyalım, yükseltgenme basamakları. Yani yaklaşık olarak yüz yetmiş iki yüz elli soru yakın bir ilk günde sorumuz var. Peki şöyle soruları hızlıca bir tarayalım. Soruları şöyle yapalım. Evet, birinci gündeki sorular bu şekilde arkadaşlar. Polinomlarla, polinomlar ağırlıklı. Evet. Yine bu şekilde görebiliyorsunuz soruları arkadaşlar. Ben böyle detaylı göstermeyeyim. Şöyle geçelim hızlıca. Ee, bakın güzel sorular var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar her zaman iyidir. İşte fizik için sorular ekranlara geliyor. Açıklamalar kısmında dediğim gibi link var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. İşte fizik için güzel sorular var. Gerçekten iyi bir tekrar. Ben de bu tekrar yapmayı düşünüyorum. Bilgilerimizi tazelemek adına. Buradan mesela tıkladığımız zaman soru işaretine, bir saniye, şurada soru işaretine tıkladığımız zaman işte cevabın ne olduğunu bizlere gösteriyor. Evet, ilk günü bitireceğiz. Kimya da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Cevap anahtarları da var. İkinci günde de geometri, kimya, biyoloji. İlk gün neydi? Matematik vardı, fizik vardı, kimya vardı. İkinci günde de geometri, kimya, biyoloji var. Peki konu başlıklarımıza hızlıca bir bakalım. Geometri de çok çok önemli bir analitik geometri çok çok önemli arkadaşlar. Mutlaka sorusu geliyor. Toplamda çemberin analitiğiyle beraber seksen üç tane soru var. Kimya için gazlar, çözünürlük konuları var. altmış soru ve biyolojide de insan fizyolojisi var. Bakalım. İnsan fizyolojisi dediğimiz sistemler. Bakalım sorular nasılmış. Biraz daha ekranı.
Çift sayfa olarak gidelim. Hiç fark etmez. Evet, bu şekilde arkadaşlar soruları görebiliyorsunuz. Güzel sorular gerçekten. Yani bu soruları yapan arkadaşlar iyi bir tekrar yapmış olur ve gerçekten de kendilerini iyi bir noktaya getirirler diye düşünüyorum. Kimya için işte gazları görüyorsunuz. Böyle güzel yorum soruları da var. Gerçekten iyi hazırlanılmış bir kaynak. Uygulamasının olması çok güzel. İşte kaslar var, sinir sistemi var gibi. Boşaltım sistemi var. Tabii yetmiş dört soru az olabilir arkadaşlar ama burada amaç tekrar yapmak. O yüzden bence soru sayısı güzel yani. Güzel mantıklı sorular da var. Hormonlarla ilgili mesela mutlaka soru geliyor her sene. Bakın gerçekten çok çok güzel sorular var. Yani mutlaka tavsiye ederim çözmenizi. Evet, üçüncü güne bakalım. Üçüncü günde de matematik, fizik, biyoloji var. Peki buradaki konularımız nelermiş? Hemen onlara da bir bakalım. Matematikte parabol, logaritma, diziler ki bu üç konudan ortalama beş soru geliyor. Önemli. Elektrik ve manyetizma fizik için mutlaka üç tane soru geliyor. İnsanda üreme, komünite ve popülasyon ekolojisi, genden proteine bu üç konudan da yaklaşık üç dört tane soru gelebiliyor arkadaşlar. Ve baktığınız zaman neredeyse on on iki sorudan bahsediyoruz aşağı yukarı. Demek ki önemli. Evet. Şöyle çift sayfa yapalım, hızlıca geçelim sizin de vaktinizi almadan. Güzel sorular var. Parabol gerçekten önemli bir konu. İşte logaritma ile ilgili sorularımız var. Dizilerle ilgili sorularımız var mesela. Fizikte elektrik ve manyetizma konusu için gerçekten güzel hazırlanmış sorular. Üçüncü günü de bu şekilde. Biyolojiye baktığımız zaman evet, bu konulardan önemli konular. Yani yedi güne sığdırabilmek için soru sayısının az olması gayet normal. Cevap anahtarları da bu şekilde. Peki dördüncü günde geometri var, fizik var ve kimya var. Hemen bunlara da hızlıca bakalım. Trigonometri önemli bir konu ve toplamda doksan tane soru koymuş arkadaşlar. Bence gayet güzel soru sayısı olarak. Umarım soruları da beklediğimiz düzeydedir. Fizikte çembersel ve basit harmonik hareket, dalga mekaniği çok çok önemli bir konu. Mutlaka üç dört tane soru gelir buradan. Buradan da aynı şekilde üç tane. Kimya için enerji, hız, denge ve buradan ortalama dört soru buradan da geliyor arkadaşlar. Yani gün gün yani on soru, on, on net gibi düşünebiliriz aşağı yukarı. Evet. Mesela bir tane soru üzerine bakın. Şurada kronometreyi görüyorsunuz. Soruyu istediğiniz gibi yaklaştırabiliyorsunuz. Ya da soruları karıştırabiliyorsunuz gibi durumlar söz konusu. Evet. Trigonometri için sorular bu şekilde. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şekil soruları var. Güzel sorular. Trigonometriden yaklaşık seksen beş tane soru var.
doksan tane soru var trigonometride. Çembersel hareketle ilgili bakın gerçekten güzel yorum soruları var. Mutlaka işinize yarayacak bir kaynak olarak tekrar dediğim gibi söyleyebilirim. Mesela bakın arkadaşlar, bu çıkmış bir soruya çok benziyor açısal momentum sorusu. Bu noktada gerçekten güzel hazırlanmış diyebiliriz. Yani bir haftada bunu tekrar ettiğinizi düşünsenize çok güzel olur. Harika olur. Ama zaman varken, elli gün varken konuları bitiren arkadaşlar mutlaka bakabilirler. En azından bitirdiğiniz yere kadar bakın diye düşünüyorum. Evet, beşinci gündeyiz. Matematik, geometri ve biyoloji bakalım. Evet, matematikte o efsane konu. İntegrali de herhalde muhtemelen ya altıncı ya da yedinci günde olacak ama beşinci günde önemli konu limit türev ve burada limit türevde en az beş tane soru garanti geliyor. Dönüşümlerle geometri, buradan da mutlaka soru geliyor. Canlılarda enerji dönüşümü, fotosentez, kemosentez, hücre solunumu, buradan da mutlaka soru geliyor arkadaşlar. O yüzden bugün de çok çok önemli. Evet, mesela fonksiyonlarla ilgili, limitle ilgili güzel sorular var. Mesela türevle ilgili yine gerçekten güzel sorular var arkadaşlar. Geometri içinde dönüşümler geometrisini görüyoruz. Güzel sorular, yine mantıklı sorular var. İşinize yarayacağını tekrar dediğim gibi söyleyebiliriz. Evet, fotosentez, kemosentez, solunumla ilgili. Mesela bakın fotosentezde ne kullanılır, kemosentezde ne kullanılır, bunları bilmek gerekiyor. Beşinci günde bu şekilde. Altıncı güne geldik. Yine matematik var. Geometri ve kimya. Altıncı gündeyiz. Evet arkadaşlar. Biraz önce limit türevi göstermiştik. Ama tabii limit o kadar yet-, türev o kadar yetmez. Türevden bir seksen iki soru daha var. Katı cisimlerden dile kolay kırk üç soru var. Kimyada bakın şu konuları. Neredeyse kimyayı bitireceğiz herhalde. Evet, kimya bitiyor. Elektrokimya, karbon kimyası, molekül geometrisi ve yapıleşme, hidrokarbonlar, fonksiyonel gruplar, alkol, eter, aldehit, keton, karboksilik asit, ester, enerji kaynakları, nanoteknoloji, sürdürülebilirlik. Tabi burada bir iki konu fazla olabilir ama yine de mantık güzel. Evet. Türevle ilgili bakın full türev, full türev yani seksen soruluk bir türevden bahsediyoruz. seksen soruluk bir türev denemesi gibi de düşünebilirsiniz. Güzel bir mantıktır arkadaşlar. Geometri için de sorularımız bu şekilde. Geometriyi de hallettik. Kimya ile ilgili arkadaşlar ve burası çok çok önemli. Mutlaka buradan yani on iki kimyanın tekrarı gibi olmuş burası. Güzel mi? Çok güzel olmuş. Yalnız ben buradan yedinci günde de olsa soru beklerdim. Bakalım belki yedinci günü vardır. Bakmadım. <clears throat> Size beraber ilk defa bakıyorum. Evet bakın doksan, yüz otuz, yaklaşık iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi soru falan var. yedinci gündeyiz, evet. Kimyayı bitirmişiz. Matematik, fizik ve biyoloji. Matematikte muhtemelen integral. E, fizik içinde bakalım ne olacak.
Biyoloji adına da önemli yerler var. Muhtemelen bitki biyolojisi olabilir. Evet, integralden de altmış sekiz tane soru. Yine integralden de mutlaka dört tane soru geliyor. Fizikte atom fiziğine giriş, radyoaktivite, modern fizik uygulamaları. iki bin on dokuza göre baktığımız zaman, çünkü iki bin yirmide soru gelmedi bunlardan. iki tane soru geldiği için bir iki tane soru mutlaka gelir. Bitki biyolojisinden zaten yani iki bin on dokuzda yanlış hatırlamıyorsam üç tane ya da dört tane soru gelmişti. Önemli yer. Bu noktada yine güzel sorular var. Bakın arkadaşlar, tabii siz açıklamalar kısmından indirip detaylı bir şekilde bakıp çözebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki böyle bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.